Minecraft ikinci bölüm. Aslında benim bir fikir var. Benim bir fikrim var. Üstleri de falan böyle yapmayı düşünüyorum. Hadi o zaman yapalım da odun yeter mi? İki tane odun var. Neyse dur. Belki yeter, bilmiyorum. Ben sandıkta bazı şeyleri saklayayım. Ekmek. Sakla. Sakla. Sakla, belki işimde yarar. Sakla. Önemli. Ya bunu sakla, bunu al envantere. Tamam. Şuralara kapı yapalım. Tamam. Buraya da kapımızı koyalım. Dur, yanlış koyduk galiba. Heh. Uyuyayım da yatak. Heh.
Tamam, okey. Şimdi ne yapabiliriz? Ya doğru, yeniden doğma noktası ayarlandı da ben bu koyu bir daha nasıl bulabilirim? Creeper. Gel gel. Şükür bana bir hasar gelmedi. Geldi mi yoksa? Aman gelmedi, boş. Suda ne var? Zombi köylü. Dur, buranın iki demircisi mi var? Bu köyün. Burada sanki bir demirci yoktu. İki köy mü? İki demirci mi var lan? Yoksa ben... Oha, iki demirci var. Çüş. Köyde iki demirci var ve obsidyen de var. Çok iyi şu an bu lan. Al al. Bunlar zaten bende vardı. Yenilerini de alalım. Normal. Oo, çok iyi. Fırında bir şey var mı? İki demircisi varmış köyün, çok iyi. Yani mükemmel. Bak burada da var. Burayı da ben aldım. O iki tane bu köyden, bu kuleden. Oğlum bu köy bayağı bir geçmiş lan. He bak işte evi bak böyle yapıyorsanız da bir de bir tane şey var. Evinizi bulmanız gerekiyor aga. Selamünaleyküm. Ya bir de evini bulacaksın, o var. Şimdi ben evimi arayıp duruyorum. Evimi arayıp. Benim evim neredeydi? Ya burada. Dur, ben yanlış bir şey mi yaptım? Heh. Tamam. Dur, meşale tam burada yakala. Meşalemizi buraya da ekleyelim. Tamam.
Tüm ne varsa koyayım hepsi. Dur fırın yapmak. Fırın yapacağım. He dur envanter buradan çıkarayım. Aslında şu ocağı yapabiliyor mu? Körük daha hızlı oluyor da onu biliyorum. Yapabileceğimiz böyle şeyler var mı? Ben bunu yapmak istiyorum aslında. Tetikleyici mekanizma nasıl yapabilirim dostum? Ya oğlum. Bu ne? Kalkan. Tetikleyici mekanizma. Yakıtımız taş olamaz. İmkansız. Şimdi ne yakıt olarak kullanacağız? Sopalarımızı alalım. Şimdi biraz maden yapalım. Çünkü yapacak bir şey yok. Tamam. Bayağı bir bu arada şey çıkıyor. Zombi sesleri geliyor. Bu kadar mı yaklaştım lan? Of, meşale gerekiyor bir de bana ya.
Man. Meşale de mi yapamıyorum? Oğlum kalkan mı yapsam? Da bu ne? Büyük orman kalası. Normal kalası olmuyor mu? Ya dur bir. Ham bakır blokla ne yapabilirim? Düşünüyorum şu an demir çubuklar. Bir şey yapmak istiyorum ama bu ne? Bunlar da taş. Kürsü. Sandık. Elmas gerek. Fener mi yapmayı denesem diyeceğim, yok ya. Aslında fener daha da aydınlatır da gerek yok. Meşale daha iyi. De bu tahta ha, evin tahtası. Ama oraya kazmayalım da kapımı kim açtı la? Köylü mü geldi bir tane? Ya kim açtı kapımı? Tövbe estağfurullah. Şu taşları bırak şuraya. Bu arada böyle Minecraft yapı videoları da atabilirim. Hatta şimdi atabilirim. Ya da kapatayım atayım onu.